Basit bir gerçeklik olarak doğduk. Yıllar geçti ve sorularımız çoğaldı. En temel meseleye cevap vermeden alt sorunlara da cevap veremeyeceğimizi fark ettik. Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Neyin içinde yaşıyoruz? Bu videodaki terminolojiden bir açıklama. Zihnimize 5 duyu aracılığıyla gelen her şey veridir. Verinin işlenmesiyle ise bilgi oluşur. Tarihten ya da etraftan duyduğumuz ve gördüğümüz iddiaları yahut ifade edilmese de insanların hal diliyle ortaya koydukları gerçeklik çerçevelerini veri statüsüne çekerek teker teker incelemeye çalışalım. Bu videoda İgnostisizm ve Apateizm, yani Tanrı hakkında düşünmek saçmadır verisi ya da Tanrı'nın varlığı hakkında vurdum duymaz yaşayan insan halinin öne sürdüğü görünmez veriler üzerinde duralım. Bazen şöyle olur. Kişi bilimsel bilgiden başkasına odaklanmayarak bilimcilik hapisinde kısılıp kalmış, kendi mantık yürütme süreçlerine güvenmemiştir. Tek Tanrı'nın bulunduğu düşünce sisteminde onulmaz hatalar yaptığına kesin inandıysa da konuyu tekrar masaya yatırıp gerçeğe ulaşmak arzusunu budar. Ve bilimcilik der ki, madem mükemmel teknolojiye ulaşsak bile Tanrı'yı anlayamayacağız, gerçek anlamda Tanrı nedir bilemeyeceğiz, o halde kimse kitapla ya da felsefeyle Tanrı edebiyatı yapmasın. Böyle düşünenler bilmelidirler ki bu hayat koşusu uzun bir yoldur ve herkes dönebilir. Önceki videolarda değinilenlerin yanında bir de Pascal'ın kumarını hatırlayalım. Eğer bir kimse Tanrı'nın varlığına inanıyorsa bundan sonsuz kazançlı çıkacaktır ve çok az kaybı olacaktır. Zira sonunda cennet vardır. Eğer bir kimse Tanrı'nın varlığına inanmıyorsa bundan sonsuz zararlı çıkacaktır ve çok az kazancı olacaktır. Zira sonunda cehennem vardır. Sonsuz kazançlı ve çok az kayıplı olmak, sonsuz zararlı ve az kazançlı olmaktan daha iyidir. Bazen de şöyle olur. Biri etrafındaki insanların tutarsızlıklarını gözler ve Tanrı'nın en düşünülmeye değer, en temel konu olduğunu, diğer hiçbir şeyin bu konuyu bir miktar netleştirmeden sağlam bir mantığa dayanamayacağını fark eder.
Ardından yıllarca araştırır, kafa yorar ama bir duygu süreci gelir ve içindeki ses ona bir neticeye varamadığını söyler ve kişi bu konuyu askıya alır. Belki herkesi de buna davet eder. Adeta ben gittim o yoldan, hiçbir şey olmuyor, vazgeçin der insanlara. Tanrı hakkında düşünmek saçmadır diyerek. Bu perspektifte sıkıntılı olan kısım Tanrı'yı anlayıp tamam şimdi oldu. Öyleyse artık önümdeki tüm zamanlarda ne yapmam gerektiğini şu anda biliyorum. Her şey ama her şey netliğe kavuştu artık. Hiç duygusal olarak sarsılmayacağım denilen bir zamanın geleceğini beklemektir. Ve bunu hırsla istemektir. Fakat yine söylenecek şey aynıdır. Bu hayat koşusu uzun bir yoldur. Bu iki perspektif İgnostisizm, yani gerçeği aramaya dair yorulmuşluğa sığınarak, sallanarak ya da başka amaçlar arayarak hayatı geçirmeye dairdi. Şimdi de Tanrı'nın varlığı hakkında vurdum duymaz yaşamak anlamına gelen apateizmin iki ayrı formunu inceleyelim. Bu yaşam biçiminde Tanrı'nın varlığına ya da yokluğuna karşı umursamazlık, vurdum duymazlık, keyfine göre yaşamak, boş vermişlik bulunur. Ne bilimcilik ne de yorulmuşluk. Sadece en temel konuyu gündeme almama, görmezden gelme hali. Türkiye'de temel eğitime devam etmiş ve sekülerliğe yakın bir ailede yetişmiş kişinin hayatında bir zorluk yaşamaması durumunda kendini bulacağı hal muhtemelen budur. Yahut yine Türkiye'de temel eğitime devam etmiş ve kendi ırkına aşık olan bir ailede yetişmiş kişinin hayatında bir zorluk yaşamaması durumunda kendini bulacağı halde muhtemelen budur. Bunun gök tengri yahut ırkın eski inançlarına sempati duymayı doğurması da muhtemeldir. Ve yine Türkiye'de temel eğitime devam etmiş ve devlete yoğun tepkisellikler göstermeyi kültür edinmiş ailede yetişmiş kişinin hayatında bir zorluk yaşamaması durumunda da belki kendini bulacağı hal budur. Çünkü bu yaşamların gündemleri, çevreleri kalıp halindedir. Zihin bloke olmuş haldedir. Bazı insanlar ise mevcut iktidarı ya da Müslüman grupları mercek altına almakta, tepkisellik geliştirmekte o kadar yoğunlaşır ki bu onu kendi varlığının açıklamasını yapmaktan men eder. Açıklamanın zaruretini adeta unutturur.
Varoluşunun amacı ötekiyle itişmekten ibaret kalır. Başkalarının yanılgılarına söylenmekten neyin doğru olduğunu söylemek için gereken sakinliğe ve mantığa yer kalmaz. Öteki devletlerde şunlar bunlar ne kadar iyi, bizde niye kötü gibi kısır gündemlere sıkışıp kalanlar da belki bir doz aşağısı olmakla beraber benzer gerilimden asıl konuya odaklanmaya güç bulamazlar. Bu yaşam biçiminde ise Tanrı'nın varlığını onayladığı halde umursamazlık, vurdum duymazlık, keyfine göre yaşamak, boş vermişlik bulunur. Deizm ayrı bir bölümde düşünülecektir. Öyleyse diğer yaşayan apateizm formlarına Hristiyan apateizmi, Musevi apateizmi ya da Müslüman apateizmi diyebiliriz belki. Müslüman örneğinden yola çıkacak olursak, kendine Müslümanım demekle inançlı olmak arasındaki fark belirgin görünmektedir. Tek tanrılı bir sistemin içinde yaşadığını fark etmek ve sonsuz cehennem ya da sonsuz cennet şeklinde net bir sonucu görmenin çok şeyleri değiştirmesi beklenir. Fakat Müslümanlığı varoluşun açıklaması değil de milliyet, ortak tarih, vatan gibi kültürel tutkallardan biri olduğunu sanmak bireyi toplumun uyuşuk bir parçasına dönüştürür. Müslümanım sözü de bir süreç olmaktan bir slogan olmaya dönüşür. Halbuki Müslüman olmak tek başına yargılanılacak bir yere doğru adım adım gitmektir. Uyuşuk varoluşu, şeyleri değerlendirirken kabul edilen ölçütün keyfiliğinden, olayları yorumlarken hangi perspektifin kullanıldığından, yoğun olarak istenilen şeylerin ne olduğundan, neyin dert edinildiğinden, hedef önceliklendirmelerinden anlarız. Halbuki tek tanrılı sistemin içinde yaşadığını fark eden herhangi bir teist insanın en önemli şeyin Tanrı ve onun istediği eylemleri yapmak olduğunu ve diğer tüm eylemleri buradan dallandırılarak kurgulanması gerektiğini anlıyor ve dahası yaşıyor olması beklenir. Bir teistin korkmak için insan kurgularına ihtiyacı olmaması beklenir. İster ignostisizmden, ister de apateizmden bahsediyor olalım, hayat koşusu uzun bir yol desek de aslında bilmiyoruz uzun mu kısa mı? Yaygın anlayışın aksine ölüm yaşa göre sıralı değildir. En kesin olan şey süremizin kısıtlı olduğudur. Tanrı üzerine düşünmek saçma olmak bir yana ilk yapılması ve hatta ömür boyu yapılması gereken şeydir.
Düşünce serüvenime Tanrı'ya hiç atıf yapmadan bir öğreti sunan Budizm ve her şeyin Tanrı olduğuna inanan panteizme dair videoyla devam ediyorum.